Engelliler Haftası etkinlikleri kapsamında, ünlü davulcu Özgür Can Öney özel bir eğitim kurumunda öğrencilerle buluşuyordu. Salonda heyecan doruktaydı. Manga hayranı olan birçok öğrenci, onu yakından görmenin mutluluğunu yaşıyordu. Fakat en çok heyecanlananlardan biri de genç bir müzisyen olan Su'ydu. Özgür Can'ı yıllardır idol olarak gören bu özel öğrenci, uzun süredir hayalini kurduğu bir soruyu sorma şansı bulmuştu. Sıra Su'ya geldiğinde herkes sessizleşti. Su, mikrofonu eline aldı ve hafif titreyen bir sesle sordu: "Özgür abi, hiç kaybolduğunuzu hissettiniz mi? Kaybolduğunuzda sizi müzik mi buldu?" Özgür Can kısa bir süre sessiz kaldı. Sorunun ağırlığı, yüzünde derin bir düşünceye yol açmıştı. Gözlerini suya dikti ve sıcak bir gülümsemeyle konuşmaya başladı. "Evet, Su. Hayatta kaybolduğumu hissettiğim çok an oldu. Hepimiz zaman zaman karanlıkta yolumuzu bulamıyoruz. Ama bana göre müzik, en karanlık anlarımızda bile yolumuzu aydınlatan bir rehber gibi. Müziği bulmadım, aslında o beni buldu. Bazen yağmurun ritminde, bazen kalbimin atışında. Müzik, içimdeki sesi dinlemeyi öğretti." Salondaki herkes bu sözlere dikkat kesilmişti. Su, gözleri dolmuş bir şekilde ekledi: "Ben de bazen kayboluyorum. İnsanlar beni engelimle görüyor ama ben müzikle kendimi buluyorum. Müzik yaparken engelimi unutuyorum. Sizce bu benim gerçek gücüm olabilir mi?" Özgür Can'ın gözleri doldu. Derin bir nefes aldı ve konuştu. "Su, müzik senin gücün değil, sen müziğin gücüsün. Engel dediğimiz şey, sadece bir algı. Ruhun müzikle konuşuyor ve bu, herkesten farklı bir yolculuk. O yüzden kim ne derse desin, kalbinin ritmini takip et. Müzik, seninle hep konuşacak. Ve sen, sesinle başkalarına ışık olacaksın." Bu konuşma, salondaki herkesin kalbine dokunmuştu. Su'nun yüzündeki gülümseme, belki de hayatındaki en büyük onaylanmayı hissettiği andı. "Teşekkür ederim, Özgür abi," dedi Su. "Müzik sadece bir tutku değil, benim yol arkadaşım." Özgür Can da gülümsedi ve ekledi: "Unutma, Su, müzik ne sınır tanır ne de engel. O, özgürdür ve senin ruhundaki özgürlükle büyüyecek."